E, doğum kontrol hapını kullanmakla ilgili bir takım e, önemli noktalarımız var. Birincisi doğum kontrol haplarını düzenli kullanıyor olmak. Evet, ilaçlar e, rahat kullanımı olan e, ilaçlar olduğundan bahsetmiştik. Fakat ilaçlarla ilgili en önemli faktör düzenli kullanmak. Yani her gün düzenli olarak bir tane doğum kontrol ilacından almak. E, evet, unutulabiliyor. E, özellikle uzun kullanımlarda ya da e, bir takım hayat içerisindeki önemli koşuşturmacaların içinde tabii ki her gün ilaç almak kolay bir şey değil, unutulabiliyor. E, böyle bir durumda eğer bir tane ilaç unutulmuşsa ertesi gün iki tane ilaç alacak şekilde kutuya devam edebiliyoruz. İki ve üzeri unutmalarda biraz daha komplike hale geliyor, karışık hale geliyor. Burada da özellikle ilacın ilk on beş günlük periyodunda iki tane ilaç unutulduysa hastamıza ek bir koruma yöntemiyle devam edelim. Ancak iki iki şeklinde ilaçlara devam edelim diye öneriyoruz. Ama ilacın on beşinci gününden itibaren, yani son üçüncü, dördüncü haftada ilaç unutulduysa artık koruyuculuğu e, bozuluyor ilacın. Başka bir koruma yöntemine geçiyoruz ve o kutuyu artık atıyoruz. O kutuya devam etmiyoruz. Bunu da bir dipnot olarak burada paylaşalım. E, doğum kontrol haplarına eğer adetin ilk günüyle beraber başlarsak o ay artık koruyuculuğu başlamış oluyor. Eğer daha geç başlanırsa ek bir yöntemle korunmak gerekir ki biz e, kadın doğum pratiğinde çoğunlukla ilk beş gün içinde e, doğum kontrol ilaçlarını başlatmayı uygun görüyoruz. Onun dışında e, doğum kontrol hapları ile ilgili bu da e, doğru bilinen bir yanlış. Doğum kontrol haplarını belli bir süre kullanınca, ki bununla ilgili çok sorular alıyoruz. üç ay, altı ay, bir yıl işte kullandık, dinlenelim mi? Ya da iki yıl kullandım, bir ara vereyim mi? Doğum kontrol ilaçlarında vücudu dinlendirmek diye bir kavram yok. Çok uzun süre doğum kontrol hapları hekim gözetiminde çeşitli kontroller, muayeneler yapılarak, takipler yapılarak e, uzun süre kullanılabilen ilaçlardır. Ve bıraktığınız anda da gebelik e, oranları e, gerisin geriye geri dönmektedir. Yani geri dönüşlü bir doğum kontrol yöntemidir. E, o konuda hastalarımızı bilgilendiriyoruz. E, ve doğum kontrol ilaçlarının ilk kullanımlarında, özellikle ilk üç aylık ya da ilk altı aylık periyotta, ama özellikle ilk üç ayda çok görüyoruz. Bir takım ara kanamaları, küçük lekelenmelerin olabileceğini de hastalarımıza reçete ettiğimizde özellikle bilgilendiriyoruz. E, bu konuda lekelenmelerin başlaması ilaç bırakmak için bir klinik durum oluşturmaz. Lekelere rağmen ilaçlara devam etmeyi öneriyoruz. Ve kronik kullanımda, yani üç ayı geçen kullanımlarda da bu tip yan etkilerin çok ciddi şekilde artık azalacağını e, hastalarımıza öneriyoruz. Hasta uyumunu e, bozmayacak şekilde bu ara kanamaların, lekelenmenin olabileceği e, bilgilendirmesini yaptığımız bir durum. E, doğum kontrol haplarının e, adet kanamasının miktarını azaltıyor olması, e, kansızlığa bağlı, çünkü bu da e, önemli bir durum. Çünkü kansızlık şikayetiyle bize gelen hastalarımız oluyor. Özellikle yoğun adet gören, adetleri olan hastalarımızda ya da ara kanamaları olan hastalarımızda bu kansızlık problemi hastanın günlük yaşantısını çok etkileyecek şekilde bozukluklara yol açabiliyor. İş hayatını, ev hayatını çok e, Ciddi şekilde sekteye uğratabilen problemler olabiliyor. Bu durumda kan, kanama miktarını azaltıyor olması başlı başına bu problemlerden kurtulmak için bir e, avantajlı faktördür. E, ancak hastalarımızın e, bir takım klinik semptomları eğer şiddetli hale gelmişse, yani bu ara kanamalar çok yoğun olmuşsa, işte şiddetli baş ağrıları oluyorsa, şiddetli bacak ağrıları oluyorsa, yani ilacı kullanamayacak derecede problemler oluşmaya başladıysa da hastalarımıza bu bilgilendirmelere rağmen bu tip e, önemli bir bulgunuz olduğunda da muhakkak hekiminize başvurun ve klinik değerlendirmenizin yapılması gerekmektedir diye de e, en son klinikten reçete edip gönderirken hastalarımıza bu tip bir bilgilendirmede de bulunuyoruz.